Sevgili mezunlarımız, lisansüstü eğitimini tamamlamış gençlerimiz olarak sizlere düşen görev, ülkemizin bilim ve teknolojik gelişimi için büyük gayret gösteren ve üreten bireyler olmanızdır. Mezunlarımızın sevgili anne babaları, yakınları, genç mezunlarımızın yetişmesinde sizlerin de önemli katkıları olduğunu biliyoruz. Bugün büyük fedakarlıklarınıza karşılık gelen en güzel hediyeyi alıyorsunuz. Onlarla dilediğiniz kadar, kadar gurur duymak sizin hakkınızdır.